Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağım ama şöyle bir şey yapacağız. Bundan sonra arkadaşlar sizinle beraber Brawl Stars oynayacağım. Her yeni videoda bu videonun altına yorum atanlarla oynayacağım arkadaşlar. Oyundaki isminizi yazın. Ben de oynamak istiyorum yazın. Tamam mı? Sonra beraber oynayalım. Şimdi çift hesaplaşma oynayacağım. Tamam mı? Çift hesaplaşmada şöyle yanıma sizden birini alacağım. Mesela Sako. Şimdi Sako bir gelsin. Sako ile beraber arkadaşlar hemen bir hesaplaşma atalım. Şimdi şunları bir alalım. Ödüller gelmiş. Ondan sonracığıma bunları geç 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 geç. İşim yok, tamam. Şunları bir açalım bakalım ne çıkacak. Bakalım bir şey. Aa, süper. Jessie'nin yıldız gücü çıktı. Böyle bir bal olur yani. Bakayım, tamam, güzel arkadaşlar. Hemen bunu kullanırız. Tamam, şunları da bir açalım hızlıca. Bu arada bir tane karakterim eksik biliyorsunuz. O karakterim de Spike. Evet, bir cacık yok. Şimdi bir tek Spike'ım eksik arkadaşlar. Bütün karakterlerim var. Şu şey çok güzel oldu ya. Abicim çok iyi oldu ya. Şunu seçelim bakalım. Bak bak bak. Abi çok iyi oldu ya. Allah mükemmel. Şimdi çift hesaplaşma başlıyor arkadaşlar. Sizinle oynayacağım dediğim gibi. Başlıyoruz. Verdik hazırı. Bakalım yanımda Mortis var arkadaşlar. Yine bizim takipçilerden birisi. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Sako. Sako çok iyi oynar. Ama ben bilgisayardan oynadığım için tabii ki nasıl olacak bilmiyorum. Lo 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 lo. Bak bak bak, terbiyesize bak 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 bak. Bak bak bak, terbiyesiz. Terbiyesiz. Abicim o Mortis de yargı dağıtıyor. Mortis de yargı dağıtıyor ve beni yediler. Ben cici oldum. Çok güzel. <laughs> Bilgisayarla oynayamıyorum ben ya. Hadi bakalım. Şimdi Sako çok efsanevi bir oyuncudur arkadaşlar. Bugün Sako ile oynayacağız. Sürekli hesaplaşma oynayacağız. Hep birinci olmaya çalışacağız. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Dediğim gibi ben kötü oynadığım için bilgisayarda oynayamıyorum. O bayağı güzel oynuyor bilgisayar şeyde, telefonda. Ben de telefonda güzel oynarım. Ama dediğim gibi bak bak bak, şurada biri var ya bak. Bak sen şunu bir al. Sen şunu bir al. Sen şunu da bir al. Sen sonra şunu da al. Olmadı mı? Gel. Gel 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 gel. Kupa kasacağız, gel. Neredesin hacım? Neredesin? Şuraya mı kaçtın? Allah Allah, bunlar nereye kaçtı ya? Şaka gibi. Aha. Aha da buldum. Aa, son takımlar. Arkadaşlar bunları öldürmemiz lazım bizim. Tamam. Güle güle. Al bakayım. Şunu koyalım abicim.
Hadi bakayım. İşte budur. İşte budur. Vurduk, gol oldu. Birinci olduk ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? <laughs> Şimdi çok güzel. Ben hiçbir şey yapmadım. Çok kötü oynadığım için sıkıntı yok. Şimdi ben karakterimi hemen değiştiriyorum arkadaşlar. Oynayabileceğim bir şey seçmem lazım. Şimdi ben burada kimle oynarım biliyor musunuz? Hemen abicim bilgisayarla oynayabileceğim şekilde Crow'umu seçerim. Bu defa Crow'u aldım. Sako'ysa B'yi aldı. Bakalım B ile nasıl oynayacak. Şimdi hemen şu yukarıdaki adamlara saldıralım derim ben. Bilgisayardan çok zor oluyor arkadaşlar ya. Ben bilgisayardan hayatta oynayamıyorum ya. Lan oha öldü. Bak şu içeride de adam var ha. Tamam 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 geldik geldik, sakin. Sakin. Oha. Oha. Adam öldürecekti beni az kalsın ha. Tamam ben şuraya bir yatayım. Ha. Öldün sen kızım. Öl artık ama. Allah Allah, o kadar vurdum ölmedi ya. Tamam Piper, seni sıkıştıralım oraya biz. Geldim hacım, geldim. Helalim var koçum benim be. Sako süpersin. Şimdi güzel sakin oynayacağız. Bayağı güçlü oyuncular var çünkü. Şuraya bir atalım bakalım. Yok yaramaz. Tır. Gel hacım gel gel, şu ortada adam vardı gel. Oo, Frank var. Frank var. Frank. Tamam. Bekle kardeş, geliyoruz. Aha. Abicim sakin sakin sakin. Sakin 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 sakin. Ne yapıyor lan bunlar? Ya yeter ama ha. Ölün siz bir. Oh canıma değsin. Süper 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 süper. Şimdi bak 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 burada rakiplerimiz var. Bak al sen şunu. Al sen şunu. Öl bakayım. İşte budur ya. Vurduk, gol oldu. Kralla yargı dağıttık. Güzel. Şimdi ben Crow'umu değiştiriyorum arkadaşlar. Başka bir karakter alacağım hemen. Ya da değiştirmiyorum. Tamam hadi bakalım. Hazır vermiş. Madem Sako hazır verdi devam edelim. Ama lütfen şöyle güzel bir like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Like butonunu bir patlatalım. Şimdi başlıyoruz. Tekrar yukarıda Spike'la şey var. Hemen onlara bir dalalım. Dur dur. Lan be. Aga be. Geldim geldim. Bekle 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 bekle. Oğlum sana var ya. Sen bittin. Lan öldürdüler beni. Ay ölüyordum az kalsın.
Oha. Çok iyi ya. Helalim var Sako. Aa bir dakika, şurada adam vardı. Öldü mü o? Bak bunu unuttuk ha. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Kuru fasulyenin hiçbir faydası yok. Gaz yapar. <laughs> Aha. Bak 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 bak, orada birileri var. La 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 la, adam ikimizi de öldürecek. Öldü mü o? Öldü, güzel. Tek attı bana ya. Hadi Sako. Sako kaç Sako. Sako kaç, zorlama beni bekle. Ulan git aha. Aha. Oo süper. Sako yargı dağıttı vallahi. Vallahi yargı dağıttı. Sako yargı dağıtıyor arkadaşlar. Şimdi ben şuraya bir bakayım. Aa hesaplaşma. Al bakayım. İşte budur. Vurduk, yine mi gol? <laughs> Ama Sako güzel oynadı. Helal olsun. Adamım benim be. Adamım benim be. Süper. Şimdi bir de karakterimizi değiştirelim arkadaşlar.
I guess I have to do stuff.
Sandy. Şunu da açayım bir dakika, dur bakayım. Bir cacık çıkmaz. Güzel. Hadi bakalım.
So tired.
Ver hazırı. Bir de Sandy ile maç atalım. Bitsin arkadaşlar. Mükemmel bir maç yaptık ya. Sizinle de oynayacağım dediğim gibi. Yorumlara bakacağım. En çok yorumu yazan benimle oynayacak. Like atıp yorumlarda ben de oynamak istiyorum yazanla oynayacağım arkadaşlar.
I guess I have to do stuff.
Tamam mı? Nerede bu adamlar? Aha.
Hey!
Gel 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 gel. Gel hacım, gel gel gel. Gel gel, sizi bir kıstıralım şurada, darlayalım da.
Relax!
Abi bunları darlayamıyoruz ki.
Hey!
La vur şuna, vur vur.
Sleep the chance to dream.
Helalim var, kes onları. Abi Sako 10 numara. Sako efsane. Süper oynuyor ya. Bütün maçı tek başına aldı. Hadi Sakocuğum, onu indirebilirsin diye düşünmekteyim. Ama adam doğacak, kaç. Kaç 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 kaç. O takımı yiyebiliriz. Bak şöyle yiyeceğiz. Taktik hemen. Aha.
Yay! Woohoo!
Aha. Taktik budur. Bak şimdi onlar birbirini yiyecekler.
Whoa, chill!
Kaç. İşte budur. İşte budur. Oo! <laughs> Oğlum adam beni öldürdü lan. Abi tamam. Sakin sakin Sako, sakin, çıkma. Lan oğlum çıkma çıkma çıkma. Çıkma. Dal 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 dal, ben geldim. Dal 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 dal.
Calm down, everyone.
İşte budur, buna temizlik derler. Oo çok güzel doğduk arkadaşlar. Şimdi bir kişi kaldı. O bir kişiyi de bulursak tamamdır bu iş. Tamam koçum, sen gel buraya. Sen de zaten yük de yok. Sako sen halledersin canım.
La adamı öldüremedik ya lan. Kaç. Kaç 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 Sako kaç. Abo.
Nighty night.
<laughs> Sako kaç yukarı kaç. Sako kaç yukarı kaç. Sako geliyor adam kaç. Kaç Sako kaç. Helalim var koçum benim be. Geldim Sako be. Sako dayan be. Aha.
I just have to do stuff. Nap time.
Tamam sen benimsin güzelim. Hadi kıstır öldürelim şunu. Çabuk. Çabuk. Abicim olmaz ki. Abi ya çok güzeldi. <laughs> Olsun arkadaşlar. Süper oynadık ya. Olsun çok güzeldi. Bugün Sako ile oynadım. Yarın bir başkasıyla oynayacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Yorumlara oyundaki adınızı yazın. Ben seçeceğim, ekleyeceğim ve çağıracağım. Beraber oynayacağız, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.